Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle buyurur. Abdülkays kabilesinin heyeti Bahreyn taraflarından Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna geldikleri zaman siz kimlersiniz yahut nerenin heyetisiniz diye sordular. Yani Peygamber Efendimiz soruyor. Siz nerenin, hangi kabilenin heyetisiniz, kimlersiniz? Onlar da biz Rebiya kabilelerindeniz dediler. Rebiya kabilelerinin Abdülkays kolundan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoş geldiniz, Allah sizi utandırmasın, pişman etmesin buyurdular. Bunun üzerine onlar ya Resulallah biz sana yalnız haram aylarda gelebiliriz. Bilirsiniz ki aramızda kafir olan Mudar kabilesinden şu cemaat vardır. Yani aralarında Müslüman olmamış kabileler var. Onlar her an saldırabilir, savaşabilir diye normal vakitlerde gelemiyorlar. Haram aylarda dört, dört tane haram ay var. O aylara riayet ediyor bütün Araplar. Yani eşkıyası da, iyisi de kötüsü de o aylara riayet ediyor. Haram aylarda kan dökmek büyük bir günah olarak kabul ediliyor. Biz ancak haram aylarda sana gelebiliyoruz. Savaş olmadığı için. O halde bize öz olarak bir şeyler emret de geride kalanlarımıza haber verelim. O sebeple de cennete girelim dediler. Yani İslam'ı öz olarak öğrenip onu hem kendileri yaşayacak hem de geride kalan kabilelerine öğretecekler. Bu şekilde cennete girelim dediler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e içkileri yahut içki kaplarını da sordular. Yani biz şöyle kaplar kullanıyoruz, şöyle içeceklerimiz var, bunların hükmü nedir diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dört şey emretti. Dört şeyden de nehyetti. Onlara yalnız Allah'a iman ile emrettikten sonra bilir misiniz yalnız Allah'a iman etmek ne demektir diye sordular. Onlar Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı ikame, zekatı eda etmek, Ramazan orucunu tutmak, ganimetin beşte birini vermektir buyurdular. Aynı şekilde onları dört şeyden yani hantem, dubba, nakir, müzeffet denilen kaplara hurma yahut üzüm şırası koymaktan da nehyettiler. İbn Abbas radıyallahu anhümanın müzeffet yerine mukayyer dediği de rivayet edilmiştir. Nihayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara İhfazuhunne ve ebliguhunne men verâekum. Bu sözlerimi ezberleyiniz ve geride bıraktığınız kabilenize ve sizden sonra gelecek nesillerinize tebliğ ediniz buyurdular.
Şerhlerde bu şekilde iki mana veriliyor. Hem geride, geride bıraktığınız kabilenizdeki insanlar hem de sizden sonra gelecek nesillerinize bu bilgileri aktarınız. İslam'ın tebliği hem yaşayan insanlara hem bizden sonra gelecek insanlara İslam'ın aktarılması. Abdülkaysoğulları kabilesi Bahreyn yakın dolaylarında yaşayan bir Arap kabilesiydi. Mekke fethinden az evvel yola çıkan bu heyet Medine'ye varınca bir an evvel Peygamber Efendimiz'i görmek, elini ayağına yüz sürmek için Mescid-i Nebevi'ye koştular. Fakat reisler olan Eşec radıyallahu anh onlar gibi davranmadı. Devesini bağlayıp en güzel elbiselerini çıkardı. Yıkanıp temizlendikten sonra onu giydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna öyle çıktı. Onun bu hali Resul-i Ekrem Efendimizin hoşuna gitti. Eşec'in takdire şayan ikinci bir hali daha görüldü. Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Abdülkays oğullarına kendiniz ve kavminiz adına bana biat ediyor musunuz diye sormuştu. Efendimiz bu şekilde soruyordu. Kendin ve kavmin adına diye. Yani Müslüman olan insanları aynı zamanda tebliğ ile de vazifelendiriyor. Onların İslam'ı diğer insanlara da ulaştırmalarını istiyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Heyetteki herkes evet istiyoruz dediler. Evet ediyoruz dediler. Biat ediyoruz dediler. O zaman Eşec radıyallahu anh söz olarak kendi adlarına biat edeceklerini, söz alarak kendi adlarına biat edeceklerini fakat kavimleri adına bu sözü veremeyeceklerini söyledi. Geri dönüp giderken kendileriyle birlikte kavimlerini dine davet edecek bir mürşit gönderilmesini istedi. Yani bize bir hoca verir diye Peygamber Efendimiz'den e, talepte bulunuyor Eşec radıyallahu anh. Bu mürşidin davetine uyanların artık kendilerinden olacağını, İslamiyet'i kabul etmeyenlerle de savaşacaklarını ifade etti. Yani biz diyor insanların kalbi bizim elimizde değil, biz elimizden geleni yapacağız. Onlara tebliğde bulunuruz, öğretiriz ama iman edip etmeyeceklerini Allah bilir şeklinde böyle ihtiyatlı bir yaklaşımda bulunuyor. Onun bu sözlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pek beğendi ve kendisine sende Allah'ın sevdiği iki haslet vardır. Yumuşak huyluluk ve ihtiyatkarlık buyurdu. Yani hilim, akıllılık, yumuşak huyluluk. Hilim iki manaya geliyor. Hem akıllı davranmak hem de yumuşak huylu olmak. Bir de ihtiyatlı davranmak. Bu iki hususu görmüş sahabi de Efendimiz ve bunları takdir etmiş. O zaman bu sahabi bu hasletler bende eskiden beri mi vardı yoksa yeni mi ortaya çıktı diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eskiden beri vardı buyurunca sahabi beni sevdiği iki hususiyetle yaratan Yüce Allah'a hamd ederim dedi.
Nehyedilen dört kap, Peygamberimiz nehyettiği dört kap, su kabı, içilen kap, içecek kabı, o diyarda içinde şıra ve şarap kurulan testi veya küplerdir. Bunların içinde şıra kolayca mayalanıp sarhoşluk verici hale gelirmiş. Bunların isimleri hantem, içi sırlı, ağzı yanından yapılmış kırmızı veya yeşil topraktan mamul bir testi. Dübba, testi olarak kullanılan içi boş kuru kabak. Kabağı oyup içini boşaltıyorlar. Bir su kabı olarak kullanılıyor. Nakir, şıra kurmaya mahsus içi oyulmuş ağaç parçası. Müzeffet ve mukayyer, zift yani kara sakız ile sıvanmış test. Bir müddet sonra sarhoşluk verici bir şey içmemek kaydıyla her türlü kapta şıra yapmaya ve her türlü kaptan helal içecekleri içmeye ruhsat verilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye devrine yakın olan insanları, bu cahiliyeden yeni kurtulmuş insanları alıştırmak için bazı şeyleri yasaklıyor kesin olarak. Onlar artık bundan iyice uzaklaşınca, İslam'ı iyice öğrenince de artık normal olan bazı şeyleri serbest bırakıyor. Bunlardan birisi de bu. Şu şu kaplardan su içecek içmeyin buyuruyor. Çünkü o kaplara daha önce yapılan şaraplar içine sızmış olabilir. Veya insanlara şarabı hatırlatabilir bu kaplar. Bu kapların içinde su olsa bile insanlar veya şarap konulsa insanlar su zannederek şarap içebilirler. Bu tehlikeleri atlatıncaya kadar Efendimiz bunu yasaklıyor. Bir müddet sonra da artık istediğiniz kaptan su içebilirsiniz diye serbest bırakıyor. Aynı şekilde kabir ziyaretini Efendimiz önce kabir ziyaretini yasaklıyor. İnsanlar kabirlere yanlış manalar atfediyorlar diye. Bir müddet sonra İslam'ı öğrendikten sonra sahabe-i kiram, ben sizi daha önce kabir ziyaretini yasaklamıştım, artık ziyaret edebilirsiniz. Çünkü kabir size ahireti hatırlatır buyuruyor. Kendisi de ziyarette bulunuyor.